Oyun olarak baktığımız vakit böyle ahım şahım büyük oyun olmadı. Ama bu geceden itibaren şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki lig yeniden başladı. Galatasaray'ın yenilmezliği gitti. Galatasaray'da karışıklık olabilir. Galatasaray'ın en iyi oyuncuları bugün sahanın en kötüleriydi. Örnek Sanchez. Örnek Osimhen'i oynadı mı?
Hocam sahada yok diyebiliriz.
Örnek Morata. Örnek Yunus. Galatasaray diye bir takım yok. Ha Beşiktaş ahım şahım top oynadı mı? Hayır. Ama mükemmel goller attı. İkinci gol, ikinci yarıda Gedson'un attığı gol ağır bir Galatasaray defans hatası. Sonuç olarak lig yeniden başlıyor diyebiliriz.
Evet Bışar, sen ne düşünüyorsun karşılaşmayla ilgili? Ahmet Hocam ligin yeniden başladığını iddia ediyor. Galatasaray'da bundan sonra neler olur? Ne düşünüyorsun?
Yani bir defa şunu söylemek lazım. İlk yarıda Solskjaer'le Okan Hoca herhalde ikisi de belli başlı çalışma yapmışlar maça. Solskjaer ne istediyse oldu. Maçı tamamen planladığı şekilde, kurguladığı şekilde götürdü. Önde baskı yaptı. Galatasaray önde baskıya reaksiyon veremedi, karşılık veremedi. Hareketli bir dörtlü beşli ile sahaya çıktı. Immobile yoktu. Immobile'nin yokluğunun bir risk mi baktığın zaman evet ısrarla hatta niye Immobile oynatıyor deniyordu. Ki Beşiktaş'ın biz hep söylediğimiz bir şey var. Ya Beşiktaş büyük takımlara karşı geçiş hücumunu iyi yapıyor diye konuşurken Beşiktaş doğru ilk golü tamamen net bir geçiş hücumundan buldu. Galatasaray oyunu dengeledim dediği yanda özellikle Barış Alper'in çok basit hataları vardı. Yunus Akgün'ün basit hataları vardı. Yine kaptırılan top. Bence Rafa Silva futbol tarihinin derbilerdeki en güzel gollerinden birini attı. Yaklaşık herhalde 60 metre bir top sürüp Davinson Sanchez gibi lig tarihinin en iyi stoperlerinden birini hani amiyane tabirle bakkala gönderttirip Muslera gibi üst seviye bir kalecinin yakın köşesini inanılmaz bir soğukkanlılıkla bıraktı. Skor 1-0 oldu. Ardından Frankowski daha evvel Muçe'yi yapmış olduğu hareketin biraz daha sert tonajını ikinci kere yapınca normal şartlarda ilk pozisyonda sarı olması lazım. Bilmiyorum hocam katılır mı? İkincisi bana kalırsa sarı, orada atlandı ama ikincisi bana kalırsa birazdan hocam detaylandırır. Bana kalırsa sarı kart doğruydu. VAR'ın müdahale etmemesi gerekirdi. Son adam diye yani şimdi belli ki ağır bir şiddet yok. Son adam sebebiyle kırmızı verildi. Bana kalırsa VAR müdahalesi ve kırmızı yanlıştı. Galatasaray istenildiği gibi 10 kişi bırakıldı. Ha Galatasaray 10 kişi bırakılmasa ne olurdu? Galatasaray kısım kısım oyunun belli kısımlarında reaksiyon veriyordu ama yani Antalyaspor maçında o dolu dizgin futbol oynayan Galatasaray'dan eser yoktu sahada. Kesinlikle sahada öyle bir Galatasaray falan yoktu. Sonrasında Galatasaray acaba ne yapar falan derken biz Bir anda Morata'nın gösterip Torreira'nın tamamladığı bir oyun gördük. Torreira gerçekten hani Fener'e 25, Beşiktaş'a 35 metreden inanılmaz bir gol attı. Saatte 113 kilometreye gidiyormuş top. Gerçekten muazzamdı. İkinci yarı Galatasaray oyuncu değiştirir mi diye bekliyorduk hepimiz. Yani Yunus sahada yok. Hakikaten yok. Barış sahada var ama fizik olarak var, futbol aklı olarak yok.
Tabii.
Sara sahada yok. Özellikle Yunus ve Sara çok belirgin bir şekilde eksik bırakıyordu Galatasaray'ı diyebiliriz.
Galatasaray zaten 10 kişiydi. 8 kişi gibi oynadı.
İkinci yarı hocam Morata'yı sol kenara attı. Bu sefer dikkat edin, Beşiktaş'ın bütün atakları sol taraftan geldi. Ha, Morata'nın savunmasından bir umut bekledi Galatasaray ama tabii çok bekler böyle olursa. Galatasaray hava toplarında etkili olur dediğimizde Paulista bir hava topunda Joao Mario'ya sektirmiş oldu topu. Galatasaray'ın Abdülkerim ve Davinson'una rağmen. Ardından Gedson Fernandes tertemiz bir ayak içi gol. 2-1. Ardından da yani zaten Galatasaray'da şunu söylemek lazım. Morata bu kadar dakika niye oyunda kaldı? Mertens niye geç girdi? Hani Barış Alper'in iki sarıdan atılma ihtimali, bilmiyorum hocam katılır mı? Bana kalırsa iki sarıdan atılmalıydı.
Kaan Ayhan Abdülkerim değişikliği neden yapıldı o soruya?
Yunus'u çok bekledik. Şimdi Kaan Ayhan Abdülkerim de artık hani bizim sormamızı bırak, Abdülkerim bile döndü kulübe dedi ki yani ne alaka dedi.
Ya bir hücumcu alsa neyse dersin de.
Yani ne alaka dedi. Ya eğer 4-4-1'e döneceksen yani ikinci yarının başına dön o zaman, oyunu ben tutacağım.
Puan durumunu hazırlayalım ekranda.
Maçın neredeyse tamamında iki santraforla devam ediyorsun. Ama yani hocanın da bence korkunç derecede formsuz olduğu bir gündü.
Hı hı.
Okan Hoca ligde ne yazık ki maçı izleyerek bugün üzülerek söylüyorum puan farkını 3'e indirttirdi.
Puan farkı şu anda 6 gibi gözüküyor ama önümüzdeki hafta Galatasaray bay geçecek ve Fenerbahçe Trabzonspor'la Kadıköy'de oynanacak. O maçın skoruna göre puan durumu ya 6'da kalacak ya da düşecek. Sevgili Ahmet Hocam, Frankowski'nin pozisyonundaki kartı nasıl değerlendiriyorsun? Kartın rengi sarı mı kalmalıydı yoksa kırmızıya geçmesi doğru mu oldu sizce?
Hep şu soruyu sormak lazım. Frankowski, Rashica'ya o faulü yapmasa ne olurdu? Rashica Muslera ile karşı karşıya kalırdı.
Muçi hocam, Muçi.
Hafif çaprazdan. Artı Abdülkerim veya diğer bir Galatasaray defans oyuncu yetişme şansı yoktu. Müdahale kesinlikle yerinde. Kırmızı kart kesinlikle doğru.
Kırmızı kart doğru diyor. Bışar, sen orada
Ya şimdi
Kesinlikle doğru.
hocayla biraz daha ters düşünüyorsun.
hocam işin erbabı, ben hocamın yanında ne söylesem haddime düşmemiş. Şahsi görüşüm benim.
Estağfurullah.
Yani ben orada o seken topun stopere doğru gittiğini, orada Abdülkerim de var, Davinson da var. Bir kaleciye baş başa kalma durumu zaten hani önünde değil top. Biraz hafif itilerek gidiliyor.
Ben daha farklı düşünüyorum. Daha farklı bir yerden bakıyorum ama zaten sarı da verilse bir evvelki pozisyon Frankowski'ye sarı verilmediği için iki sarıdan atılması gerekir aslında Frankowski'nin.
İki sarı.
Yani bir de öyle bir realite var. Ama buraya gelene kadar da Galatasaray'ın ders çıkarması gereken çok şey var. Yani Galatasaray iyi futbol oynadı dediğimiz hafta Galatasaray yeniden gereksiz bir stres, manasız bir panik. Tıpkı geçen sene Galatasaray evinde Rams Park'ta Fenerbahçe'ye nasıl yenildiyse aynı çaresizlik, aynı reaksiyonsuzluk, aynı saçmalıkla bugün Beşiktaş'a ilk kez yenildi bu sezon.
Ve Galatasaray bu sezon 28 maç sonra ilk defa kaybetti. Beşiktaş da maç sonrasında panolarına yapmış.
Varsa o tweet'i de alalım.
Türkiye'deki namağlup tek şampiyon diye sevgili hocam.
Bu mağlubiyetin baş sorumlusu Okan Buruk'tur. Morata ile Osimhen asla aynı takımda oynamaz dedik. Oynattı. Galatasaray 10 kişi kaldıktan sonra Morata'yı çıkartmadı orta sahayı güçlendirmek için. Rezil rüsva oldu. Beşiktaş öyle ahım şahım top oynamadı.
Evet.
Hiç ahım şahım. Sanchez belki yol yorgunluğu, kıtalar arası yorgunluktan dolayı bir jet lag yemiş, yorgunluk yaşayabilir. Sanchez kötüydü. Osimhen top alamadı. Morata ve Osimhen aynı takımda oynamaz. Hele Beşiktaş'a karşı hiç oynamaz. Ha, Adana Demirspor'a, Kayseri'ye karşı oynarsınız. Bugün gördük. Galatasaray'ın yakaladığı pozisyon var mı? Yok.
Tabii rakip ceza sahası içinde hiçbir pozisyonu yok Galatasaray'ın.
Sonuç. Hiç.
Üretkenlik sıfır.
Sonuç. Muslera'nın yememesi gereken ilk gol. Kapattığı köşeden iğne deliğinden yedi. Yani sonuç olarak yarından itibaren Türk futbolunda özellikle Galatasaray'da ve şampiyonluk yarışında hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Hocam bir de şunu değerlendirmek lazım. Bilmiyorum ne düşünür. Sanki Emirhan Davinson pozisyonunda alttan bir darbe var gibi geldi bana hocam.
Ne demek o?
Davinson'un ileriye çıktığı bir pozisyon var ya, Emirhan altta vurdu, indirdi, Galatasaray penaltı bekledi. Hızlı bir şey.
Hadi abi geç abi, geç o işleri.
Niye?
Ya ne penaltısı Allah aşkınıza yapmayın. Maçta penaltı falan yok. Ha, maçta şu tartışılır.
Pozisyonu hatırlıyor musunuz hocam?
Bazı sarı kartlar tartışılır. Bazı fauller tartışılır. Tartışılır diyorum ama sonuca müessir bir hakem hatası yok ve biraz da hoşuma gitti durum. Bana göre bu kadar baskıya rağmen, bu kadar deneyimsizliğine rağmen hakem Yasin Kol fena maç yönetmedi.
Bilmiyorum, ben orada o pozisyonu hatırladığınızı düşünmüyorum hocam. O pozisyonda bence yani bir penaltı olma durumu var. Ayaktan sanki hafif böyle bir çelme gibi bir durum var.
Ha ben pardon da Sanchez tabii ceza alanının kardeşim şu anda gösteriyor.
Çaprazda hocam.
Hayır.
Ceza alanı çaprazında.
Yan yana geldiği an Sanchez ayağını koyup kendini atıyor. Öyle bir penaltı yok.
Tamam ha. Yani ama tamam.
Pozisyonu hatırladım. Ceza alanının sağ tarafında, sağ ucunda, yan hakeme yakın yerde Sanchez Girdi, ayağını kendi soktu, attı kendini, asla penaltı değil. Sen verir misin?
Vallahi hocam yani o kendini mi taktı yoksa çelme mi ben emin değilim yani.
Sana soruyorum, sen verir misin?
Ben daha penaltı yanlısıyım hocam.
Sen verir misin?
Ben daha penaltı yanlısıyım hocam.
Yani sahada olsan verir miydin?
Evet verirdim. Ben
VAR'da olsan çağırır mıydın beni?
kesin çağırırdım. Hocam en azından bir izle bak burada bir tuhaf bir durum var derdim. Sen karar ver derdim.
Tartışılmaz bile penaltı olmadı.
Bilmiyorum yani benim şahsi kanaatim böyle hocam. Ama hani buralara gelene kadar hocam işte Galatasaray'da çok fazla eksik vardı. Bir 11'leri verirsek ekrana onun üzerinden konuşalım.
Bu arada Okan Buruk'un Süper Lig kariyerinde en çok yenildiği takım Beşiktaş.
Tabii.
Hani geçen sene tek kazanmıştı. Bu arada Beşiktaş'ta Dolmabahçe'deki son 6 derbinin 5'ini böylece kazanmış oldu Galatasaray'a karşı. Çok büyük bir istatistik koydu. Bu arada Beşiktaş bu sene derbilerde oynadığı 6 maçın sadece birini yenilmiş, o da Galatasaray'a karşı.
İlk yarı Galatasaray maçı.
Yani derbilerde Beşiktaş bu sezonun şampiyonu olmuş diyebiliriz. Beşiktaş'ın 11'i de ekranlarda. Mert, Svensson, Paulista, Emirhan, Masuaku, Gedson, Chamberlain, Joao Mario, Ernst Muçi, Rashica, Baraba, Silva. Bu ilk 11 ilk olarak duyduğunda Galatasaray'ın bir avantajı olduğunu düşünmüştük. Ama oyun başladığı andan itibaren bu avantajın dezavantaja döndüğünü hep beraber izledik.
Yani
Yani Solskjaer çok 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 iyi çalışmış Galatasaray'a karşı.
şunu söylemek lazım. Galatasaray reaksiyon da veremediği gibi Galatasaray'ın defoları da ciddi anlamda ortaya çıktı. Yani bu dakikadan sonra bir takım mesela Mourinho şut maçı görünce şunu düşünecektir. Abi Dzeko, En-Nesyri, Tadic gibi durağan oyuncularla oynamak yerine ben ön tarafta daha hareketli, işte Oğuz Aydın gibi belki Maxim'in tabii kalmadı da artık. Mümkünse daha hareketli oyuncularla oynarsam ve önde baskı yaparsam Galatasaray'ı tırnak içinde dumur ediyorum. Yani bugün Galatasaray sudan çıkmış balık gibiydi. Hiçbir şekilde reaksiyon vermedi. Hani göz göre göre Beşiktaş bir ara Galatasaray'ın 11'ine verin bir arkadaşlar. Bir ara Galatasaray hani sürekli Beşiktaş akınları. Ve işin tuhaf yanı maç 2-1 oldu. 10 kişisin 10 kişisin arkadaş. Bu 10 kişilik takımı Antep yendi, Konya yendi. Sen de bir şey yapabilirsin herhalde.
Bir de Antep 1-0 gerideyken yendiler. İşin garip yani.
İşte hayır
1-1'di, 1-1'di, 2-1, 2-1.
1-1'di.
Yani aynı şey.
Hayır, Konya'da 0-0'dı. Sen bir reaksiyon verebilirsin. Vermeni bekliyor herkes. Ama o reaksiyonu veremediğin gibi son dakikaya bakıyorsun. Son dakikalara kadar Beşiktaş kovalıyor golü. Hala Beşiktaş golü kovalıyor. Yani sahada 11 tane Galatasaraylı varsa hiçbiri bir Osimhen kadar, ya adamın 8 maçı kalmış, 8 maç sonra burada kalmayacak.
O da bugün yani çok da etkili oynayamadı Osimhen.
Ya en azından istedi.
Belki milli takımdan döndü, biraz da hafif de sakatlığı vardı.
Abicim en azından istedi bak. Bak sen performans konuşuyorsun. Osimhen'e topu getirmezsen ne yapabilir?
Hiçbir şey yapamaz.
Adam en azından istiyor, çabalıyor, fizik olarak bir şey vermeye çalışıyor. Geri kalan hemen hemen tamamına yakını yok. Hoca da Biz nasıl burada izliyorsak hoca ne yazık ki hamlelerinde seyirci kaldı ve
Şimdi çocuklar, asıl problem bundan sonra başlıyor. Niye? Yarın sabahtan itibaren Okan Buruk çok tartışılacak. Yarın sabahtan itibaren Fenerbahçe Galatasaray Türkiye Kupası çok önemli hale gelecek. Hem prestij, hem psikolojik üstünlük savaşı, hem de sonuç olarak kupada yoluna ilerleme. Ve daha kötüsü, bundan sonra Galatasaray'ın oynayacağı Samsun deplasmanı, Trabzon deplasmanı, Göztepe deplasmanında oyuncular pır pır edecek.
Ve Eyüp deplasmanı var hocam.
Tabii Eyüp İstanbul diye söylemedim ama Göztepe deplasman, Trabzon deplasman ve Samsun deplasmanlarında Galatasaray ürkek çıkacak. 3 puan. Mantıken. Yarım da öyle var. Yani iki beraberlik daha aldığı an puan puana veya Fenerbahçe yarım puanla öne geçecek. Gol avarajıyla. Tekrar söylüyorum. Yarın sabahtan itibaren
Tek maça inmiş gibi gözüküyor fark.
bayramla birlikte Türk futbolunun bu sene için en kritik son 8-10 haftasına girdik. Okan Buruk çok daha fazla tartışılır hale gelecekti. Okan Buruk'a destek verenler kına yakabilirler. Nerelerine istiyorlarsa. Sonuç Galatasaray için çok kötü.
valla ben burada katılmıyorum Ahmet hocama. Okan Buruk'a doğru ben destek veriyorum. Hala da veriyorum. Bu saatten sonra da ya ilk maçında ilk mağlubiyetini aldı. Doğru, hatalı, doğru reaksiyon göstermesi lazım. Doğru maçı izliyor. Hatalı oyuncu değişiklikleri yapıyor. Zamanı kaçırıyor. Ben bunu canlı yayında yüzüne karşı da sordum. Hocam geç değiştirdiğini düşünüyor musunuz diye. Ama yani neticeten baktığınız zaman ilk mağlubiyetini almış durumda Okan Hoca. Bugün bu yollardan daha önce Okan Hoca geçti mi? Evet.
Geçti.
Geçen hafta Antalyaspor maçından sonra Okan Hoca kahramandı. Çok iyi diyorlardı. Şimdi de hani Galatasaray 2 sene evvel yine aynı bu Beşiktaş'ı 3-1 yenilmedi mi bu sahada? Yenildi. Yine gitti günün sonunda şampiyon oldu. O gün de 3 puan fark olmuştu. Bugün de belki 3 puan fark olur. Daha çok kaybedilecek puanlar var. Problem şu. Galatasaraylı oyuncular yani yalancı bahar gibi. Bir varlar bir yoklar. Bir varlar bir yoklar. Papatya balı gibi. Seviyor sevmiyor. Seviyor sevmiyor. Seviyor sevmiyor. Ya, ve Galatasaraylı oyuncuların ve takımın esasen futbol anlamında bir reaksiyon göstermemiz de taraftarın ümidini kırıyor. Yani bugün taraftar böyle tam kendine gelmişken biraz daha ümidi gitti ne yazık ki. Niye? Abi hani eşleşmelerin hangisinde dün Ahmet hocamla yapıyorduk yayın. Bütün eşleşmelerde diyorduk ki Galatasaray önde. Şimdi soruyorum hocam size. Sana da sormuş olayım. Eşleşmelerin hangisinde Galatasaray öndeydi?
Hiç ne dedim sana?
Hiçbirinde önde değil.
Çok enteresan.
Konuşmamın başında ne dedim? Galatasaray'ın en istikrarlı 3 oyuncusu bugün sahada yoktu. Osimhen, Sanchez, Yunus, Sana yok. Hiçbiri yok. Daha iyi olan adam daha iyi oynayacak diye bir kural yok.
Ve hoca
Bak, daha iyi olan adam o gün için daha iyi oynayacak diye bir kural yok.
Tam da öyle oldu hocam zaten. Yani herkeste bir tuhaflık vardı. Sanki böyle birileri Galatasaray'ın ayağına prangaları bağlamış, Galatasaray'da yürümeye çalışıyor. Nitekim yürüyemiyor da esasen. Hani gittikçe geri çekildi, gittikçe geri çekildi. Yani olmuyor. Bunun da sebebi neyse artık gerek taraftar konuşacak, Okan Hoca açıklayacak.
Normal üçlü gidelim.
Ben çok merak ne efendim? Çok çok merak ediyorum mesela Okan Hoca şimdi ne diyecek diye çok merak ediyorum.
Normal üçlü gidelim dedim. Açıklamalar birazdan düşer arkadaşlar. Anlık olarak 10.000 kişiyiz. Lütfen yayınımıza like atarak ve kanalımıza abone olarak bize destek olmaya devam edin. Sizin destekleriniz çok önemli. Yayın sonlarına doğru süper chatlerinizi de okuyacağız. Ya bugün ben maç önünde de söyledim. Hani Galatasaray'ı aslında en büyük bekleyen tehlike taktik, teknik bir dehaydı. O da Solskjaer'in arkasında bulunan Erling Mo. 2 sene önce Molde ile Galatasaray'ı Şampiyonlar Ligi'nden elenmenin ramağına kadar getiren bu teknik adam bugün elinde Rafa, Gedson gibi kaliteli oyuncular olunca Galatasaray'ı çok kolay bir şekilde nakavt etti abi.
Yani şöyle, en azından bitiricilik açısından baktığın zaman o gün Molde'de bitiricilikte sıkıntı olan adamlar bugün yok tabii ki. İşte Rafa Silva'nın bitiriciliği ortada. Joao Mario hakeza, Gedson Fernandes bitirdi.
Gedson
Ki bunun dışında bayağı pozisyon da vardı. Yani Semih Kılıçsoy bir pozisyon.
çok da hızlı.
Bak Beşiktaş başka bir tarihi farktan dönmüş olabilir yani. Okan Hoca yine sezon başında yaptığını yaptı esasen. Ya Ero ya Mero dedi. Bir ara 4'e 1 falan geliyordu Beşiktaş. Ama hani Galatasaray biz hadi yine galibiyet istiyoruz falan derken bile pozisyon bulamıyordu. Abi sen Sivas'ta da 10 kişi kaldın. Ne oluyor yani? 10 kişi kalınca ne oluyor? Bu dağınıklık ve isteksizlik Galatasaray'da bence problem yaratan. Yoksa tabii ki Galatasaray'da puan kaybedecek. Fenerbahçe'de puan kaybedecek. Yani Fenerbahçe'de kötü futbol oynuyor. Şimdi Fenerbahçe'nin Bodrumspor'a karşı dün oynadığı futbol çok mu aman aman iyi bir futboldu? Değildi. Hatta ikinci yarı Bodrumspor ana 11 ile çıktığı zaman bambaşka bir şey çıktı ortaya. Ama bu akşam baktığın zaman Galatasaray'da ya mesela bu hafta 3 takımı da izledik değil mi? Beşiktaş'ı da Galatasaray'ı da Fener'i izledik. Hangisi daha iyi oynadı dersen 3 takımdan ben Beşiktaş'ın daha iyi oynadığını düşünüyorum mesela. Sanki Beşiktaş şampiyonluğu oynuyor da Fener'le Galatasaray beraberliğe gidiyor. İkinciliği, üçüncülük oynuyor gibi bir hava var ortada.
Açıklamalarımız var Yunus Akgün'ün ve Lucas Torreira'nı getirelim arkadaşlar lütfen. Bu arada Fenerbahçe'de bir bayram kutlaması tweet'i attı şu anda. Maçın bitiminden hemen sonra bir bayram tweet'i geldi Fenerbahçe'den de. Onu da ekranlara getiririz.
Onları alalım hep.
Ama önce açıklamaları verelim lütfen arkadaşlar. Seri seri olarak açıklamalarımızı verelim. Geliyor mu?
Tamam, şu an hazırlanıyorsa o zaman ben bir süper chatlere bir bakayım hemen acil olarak okuyayım.
Çok merak ettiğim bir şey var.
Lütfen hocam.
Buyurun hocam, buyurun. Samet sana mesaj etmiş, sen ona baksana.
Bakalım Okan ne diyecek? Okan ne diyecek çok merak ediyorum. Okan Hoca. Kime mi bulacak? Hakeme mi bulacak? Başka bir şeye mi bulacak? Bahane bulacak, çok merak ediyorum. Kötü oynadın. Takımı kötü hazırlamışsın. Osimhen, Morata aynı takımda oynamaz. Yürüyecek halleriniz yok. Mal ortada.
Ben Osimhen Morata aynı takımda oynamaz'a çok katılamıyorum hocam. Ben hani ona çok emin değilim. Ama Osimhen Morata aynı takımda oynasa bile yani Galatasaray'da mesela misal veriyorum Yunus'un olmayacağı belli. İlk yarıda Yunus yok. Yoksa ya bu Kur'an-ı Kerim ayeti değil. 65'e 70'e kadar beklemek zorunda değilsin yani. Hocam çıkar ilk yarıda. Olmuyor, Yunus yok yani sahada. Çıkar. Ya da Yunus'u çıkarırken abi Mertens'i de at oyuna. Lemina Mertens'i at. Yani Sara'nın da 10 numara olmayacağı çok belli olmuş. Ya at o zaman Mertens'i.